Dünya şampiyonu Vladimir Kramnik on beş yaşında karşılaştığı Tal'i şöyle anlatmış. Tal hakkında çok az şey biliyorum. Ama onunla birkaç kez oyun oynayabildiğim için de kendimi şanslı sayıyorum. bin dokuz yüz doksan yılında kuvvetli açık bir turnuvada oynamıştı. Onun adına üzülmüştüm çünkü berbat görünüyordu. Gerçek turnuvada karşı karşıya gelmedik. Fakat organizatörler bize boş günlerin birinde Yıldırım turnuvası ayarladılar. Tal ile oyunumuzda öyle bir an geldi ki kalbime bir şiş batırıldı adeta. Zor ama aşağı yukarı eşit bir pozisyonda ikimizin de yaklaşık yarımşar dakikası kalmıştı. Bir hamle yaptım ve o anda patlamak üzere olan gizli bir taktik kasırgasıyla karşı karşıya olduğumu fark ettim. Saniyeler kalmıştı, bayraklar havadaydı. Satranç tahtasında ellerimiz şimşek hızıyla hamle yapıyordu adeta. Tal hemen bulduğu taktik hamleleri uygulamaya koyuldu. Şaşırdığımı söyleyemem çünkü karşımdaki insan Tal idi. Fakat ciddi bir hastalıktan dolayı ızdırap içinde olan bir Tal. Başka hiçbir oyuncu böylesi taktik olanakları klasik oyunda bile bulamazdı. Fakat nasıl olduysa bayrakların inmesine yakın sürekli şahlarla berabere bitti. Şimdi Tal'in bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Alexey Suetin'e karşı oynadığı bir oyuna bakalım. E dört, C beş, at F üç, E altı, D dört. Tal neredeyse hep Sicilya savunmasında stiline uygun açık konumları tercih etmiştir. C alır D dört, at alır D dört, A altı. Sicilya savunmasında Paulsen devam yolu. Siyahlar esnek piyon yapısıyla gelişimini biraz erteliyor. Fil D üç. At E yedi. Oldukça garip bir hamle. Burada sıklıkla oynanan hamle vezir C yedi idi. At E yedi hamlesi elbette filin yolunu tıkamakta ve at doğal gelişim karesinden çıkmış durumda değil. At C üç, at B C altı. Siyahların niyeti biraz anlaşıldığı gibi fikir demek ki at alır C altıya, at alır C altı ile cevap vermek. Oysa ki sıklıkla beyazlar bu oyunda olduğu gibi zaten rakip rahatlamasın diye atını B üçe çekmekte. Şimdi E yedideki atın anlamı da kalmadı. Siyahlar bu atı geliştirebilmek için bir hamle daha yapmak zorunda ki at G altı yapıyor. Üstelik bu at genişletilmiş merkez dediğimiz merkezin dışında. Bu da etkisinin azaldığı anlamına geliyor. Çünkü iki ayağı dışarıda kalıyor, tahtanın dışında kaldığı için atın da gücü azalmış durumda. Tal rokla devam ediyor. B beş, fil E üç.
Siyahlar ciddi bir şekilde gelişimini ertelemiş durumda, gelişimini ihmal etmiş. Oyunun sekizinci hamlesi oynandı, dokuzuncu hamlesi oynandı. Siyahlar sekiz hamle yaptı ama topu topu sadece iki atını geliştirmiş durumda. Öte yandan beyazların gelişimde ne kadar üstün olduğunu da görüyorsunuz. Şimdi D altı yapmış siyahlar, yine bir piyon sürüşü. F dört. Siyahlar gelişimini tamamlamaktan çok uzak ama bu arada gelişmiş olan Tal şimdiden saldırı planlarını kuruyor. File yedi, vezir H beş. Vezirini saldırgan bir şekilde ileriye götürdü. Elbette siyahların kısa rok atması halinde H yediden olası fikirler var ve bu vezir birazdan göreceğimiz başka bir fikri de desteklemekte. Yıllar önce Botvinnik'e Tal'in başarı sırrını sorarlar. Nasıl oluyor da rakiplerini bu kadar kolay yenebiliyor, üstelik fedalarla? Botvinnik basit der. Tal taşlarını çıkıyor, aletlerini merkeze yönlendiriyor, sonra da nereden alet fedası yapacağım diye bakıyor. Bu oyunda tam bu şekilde anlatıldığı gibi. Bakın son iki hamleye bakalım. F dört sürdü. Merkez kontrolü. Vezir H beş sadece, sadece veziri saldırgan hale getirmedi ama yine merkez kontrolü var. Fil F altı yapmış siyahlar. Şimdi bakın aceleyle hemen F beş tarzı hamlelerle saldırıya başlamıyor. Erken olur, at E beşe oturur. Bunun yerine Tal kale A D bir geliyor. Yine merkeze bakan bir kale hamlesi ve ayrıca şimdi tehdit E beş alınca fil alır G altı ve arkada vezir boşta kalacak. Siyahlar kendi planını uygulamış, fil alır C üç. Duble piyon yaratarak bundan yararlanmak istiyor. Ama şu konuma bakın. Kaç hamle geçti? on üç hamle geçti. Hala siyahların sadece iki atı gelişmiş durumda. Tal gibi bir oyuncuya kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Vezir C yedi. Şimdi burada Tal D altı piyonunun zayıflığından yararlanmak için kale D iki oynuyor. Yine merkeze yönelik bir hamle. Kale F D bir gelip artık filin korumasından mahrum olan D altı piyonuna yüklenecek. Yani aslında zannettiğiniz gibi her zaman Tal doğrudan şaha saldıran, fedalar yapan bir oyuncu değil. Rakibi baskısıyla hata yapmaya zorluyor. O zaman da taktik fırsatlar çıkabiliyor. Şimdi siyahlar at C yedi oynamış. İki fikri var. Birincisi vezir alır C üç. Diğeri de beyazların D hattından gelebilecek baskısına karşı D beş sürebilmek.
Böyle bir konumda ilk derdimiz C üç piyonu. Ve sıradan bir oyuncu burada C üç piyonunu korumaya çalışır ama Tal'in yaptığı şu. At D dört. Ne demiştik? Daha doğrusu Botvinnik ne demişti? Tal aletlerini merkezleştiriyor, sonra da feda yapıyor. Şimdi burada C üçü alırsa F beş var. F beş, F beş, at E beşten sonra F altı ile kuvvetli bir saldırı geliyor. Oyunda siyahlar piyonu almamış. At D dört hamlesinden sonra fil D yedi çıkmış. Tal artık tüm güçlerini sahaya getirdikten sonra, özellikle de merkeze bakar hale getirdikten sonra tüm gücüyle saldırıya geçiyor. F beş. E alır F beş, E alır F beş. At E beş. Şimdi burada düşünebilirsiniz. Saldırıyı doruk noktasına çıkartacak bir hamle. Evet, Tal ne oynamış olabilir acaba? Elbette ileri gitmek. At E altı ünlem. Açmazdan dolayı piyon atı alamıyor ve at hem veziri hem G yediyi tehdit ediyor. Yani bir anlamda çifte tehdit çatal. Fil alır E altı yapmak zorunda kalıyor. Siyahlar F alır E altı. Hatların nasıl da Tal'in lehine açıldığına dikkat edin. Tüm taşlar, tüm taşlar o kadar işlek ki her an bir şey çıkabilecek durumda. Şah çok zavallı halde. Siyahlar son bir çare olarak veziri püskürtmek istemiş. Ama burada Tal'den harika bir hamle geliyor. Hamle vezir alır E beş ünlem. Siyahların savunma atının yok edilmesi ve bunu en etkili biçimde yapıyor Tal. D alır E beş, E alır F yediden sonra siyahlar terk ediyor. Elbette şah F sekize fil H altı mat var. Ama peki ya siyah şah D yediye gitse Tal acaba nasıl kazanacaktı? Düşünmeyi seviyorsanız, analiz etmeyi seviyorsanız konumu inceler ve cevabı yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Bulamayanlar içinse oyunun linkini videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Oyundan sonra bir seyirci Tal'e yaklaşmış ve demiş ki, ölü bir adam için hiç fena oynamadın.
O sırada Yugoslav basınında Tal'in öldüğüne dair söylentiler yazılmıştır çünkü. Tal gülümseyerek döner ve şunu söyler: Öldüğüme dair dedikodular çok abartılıyor. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. İyi günler dilerim.